Başka ne koyayım? Şunlar da olsun. Tüm servetimi buraya koydum. Eh, maden maden. Nerede maden var? Bunlar nerede? Kayboldular. Neyse onu da aşağı ineyim de. Ondan sonra da tekli tekli ilerlerim. Hiç bakma bile bana. Dokunmayacağım. Aa, direkt bir şey buldum. Güzel. Tamam bak bunu beklemiyorum. Aa, ya ciddi misin? Hayır, Steve Dweller yapma bana bunu ya. Ya sen ciddi misin? Oh, oh shit. Ha, neden? İyi zamanlama değil. Seveyim. Bende daha kötüsü oldu oğlum onun. Geldi. <laughs> Ha, aşağıda belli ki. Aynen öyle. Korkutma beni öyle oğlum. Hızlıca şu işi halletmem gerekiyor. Bir bak bulamazsam yapacak bir şey yok. Öyle değil mi? Lan ordu musunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Dev. He.
<laughs> Ya neden Steve Dweller, neden? Hiç yapma bile değil. İyi bari. Ya don't. Yok yok, ben belli ki bu işi yapamayacağım. <laughs> Please. Bir tık burada götüm bokuma karışıyor çünkü. Hey. Hı, hı. Hayır hayır hayır. O şey gelirse ben şimdi öyle derim. O zaman geri dönüyorum. Sen ciddi misin? Ya her şey bunun için miydi? Hmm, shit. Bir şey demeyeceğim bile. Sadece yukarı çıkıyorum. Yok abi, kalsın ya. Yok, istemiyorum ben öyle bir şey. Bu madene bir daha dönmem ben. Direkt madene dönmem zaten. Yeter artık, yeter ya. Ayrıldı ayrıldı. Girdi girdi. Korkutmaya mı çalışıyorsunuz? Yoksa gerçekten mod mu böyle gösteriyor? <sighs> Uğraşamam. Buradan ayrılmam lazım hızlıca.
Küçük bir açıklama. Marat bu oyunu 3 saat boyunca oynadığı için artık sıkıldı. Evet, bu oyunu 3 saat boyunca oynadık. O yüzden 3'e böldüm. Oh, toprak. Toprak. Ah. Sonunda %7'yim. Sonunda. Of. Neredesiniz lan? Portalın orada.
Gel dayı. Gel gel.
Oğlum siz bende niye gözükmüyorsunuz bir de? Aha geldi. Geldi. Doğru lan. Mantıklı. <laughs> Tamam, 1, 2, 3. <laughs> Ecin <laughs> eminim. <laughs> Altına sıçtı orada, o da gitti. <laughs> Düşündüğüm gibi. Yeah. Oğlum biliyordum var ya Ecin de ayrılacağını. Ecin de gitti. Ama bu da gitmemiş ya. Oh shit. İlla ben ölecektim değil mi yani? Ya başka biri değil, illa ben. <laughs> Ne?
Dayı nasıl?
Gördüm.
Senin şerefine bir heykel yaptık.
Vay be. M yazıyor bir de. O neydi? Ne oldu?
Herobrine.
Hmm.
Bak dayı, senin şerefine yaptık.
Bak burada daha iyisi var.
Nasıl dayı?
Artık daşakların arasındaydım diyebilirim.
Bak gölgesi, <laughs> bak kanka.
<laughs> Gölgesinde serinlersin.
Gölgesine piknik yaparız. Hayır, hayır, gölgesine piknik yaparsın. <laughs>
Ama şaka maka beni orada terk ettiniz ya.
Hayır dayı. Biz bir karar verdik ve zenciye en yakın sen olduğu için madene sen git.
Şu anda sana vurabilirim bir kere, biliyorsun değil mi?
Evet.
Canını görüyorum.
Hadi şu Nether'a gidelim hadi. Ama önce ben bir intihar edeyim.
Çok iyi arkadaşlarım var. Güzel. Daşaklarınız patladı bu arada. Oh Jesus Christ.
Allahu Ekber.
Onu gördün mü sen az önce?
İyi.
Arkandaydı. Ha bu arada XP'sini çalacağım. Aldın mı sen?
Taşaklarım patlamış. Hayır.
Tamam. Onu bana ver.
İki tane demirle çıktım. Elmas alamadım.
Oğlum götüm yemedi.
Tamam. Hep beraber gideceğiz.
Tamam. Ama bana...
Ecin.
Dur bekle, ben kazma yapmam lazım.
Bir şey Ecin.
Heh.
Bir şey bilmeni isterim. Eğer olur da orada başımıza bir şey gelirse beni sen kollarsın.
Ne? Hayır, oyundan çıkacağım.
Dayı.
Ormandan geldim. Ha.
Burada yerin altına girerken gördüm, tam aşağımızda çok uzun bir maden var. Gelin.
Şey vardı bir dakika. Neydi? Benim geldiğim yerde şey vardı oğlum.
Madenin görkemindeyken seni duyamıyorum.
Dinlemedi bile.
Aşağı atlayacağına eminim.
Hayır. Lan bana ne? <laughs> Ha yeter.
<laughs>
Su bulunca söyle.
Abi böyle olmamalıydı ya.
Atlamayacağım kardeş. Gelin benimle.
Hani filmlerde hep ana karakterin peşinden giderlerdi amına koyayım. Ana karakter ben değil miyim?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Tamam aşağı kazacağız böyle. Ben böyle yer açacağım. Öyle devam edeceğiz. Sesleri duyuyorsunuz değil mi?
Ecin.
Duydunuz değil mi sesleri? Ya sen ciddi misin?
<laughs>
Oğlum hala ses geliyor lan.
Vallahi. Ya dayı bir şey olmaz. Onlar şey, Tanrı sana sesleniyor. Tanrı'nın seninle iletişim kurma şekli.
Devam ediyor mu kendin?
Hadi devam.
Tamam. Bak gördün değil mi haritada? Geldik.
Oha lan.
Daha da aşağıda, daha da aşağıda. Geleyim ben sana. Hadi ya.
Abla bak sen erkek değilsin. Kızsın.
Heh, kırdım sonunda. Tamam, erkenden söylüyorum. Burada Steve'imiz var, tamam mı? Eğer bir ses duyduysanız hemen saklanın. Hemen.
Tamam.
1 milyar tane farklı ses duydum. Bir ara Alper onu kesmişti. Daha doğrusu o Alper'i kesmişti. Aa bir de lan bir şey daha unuttum. Aa, Cave Dweller da var. Yani sadece Steve yok. Cave Dweller da var. İkisi de agresif bayağı. Aşırı şekilde.
Benim saklanma tekniğim belli arkadaşlar.
Hayır.
Ya. <laughs> Ha, bu arada evet bu da vardı.
Al ben
Otomatikman hepsi geliyor. Oo, demir var. Demir için ne değer. Tamamdır. Kömürleri de alayım.
Abi.
Ne oldu?
Tam örümcek ağıymış, tamam sorun yok.
Ben ne gördüm sandım. Lan zamanlamanız ya. Tamam.
Aşağı böyle mi inelim yoksa şeyle mi?
Tabii ki de böyle.
Tamam. Ki aşağı inmiyor da neyse.
Yani kazmamızı kıracak halimiz yok ya.
Doğru.
Bir de daha yukarı geri çıkma zahmeti var.
Aa, yukarı çıkma zahmetini dümdüz ileri giderek <laughs> iş yapacağız. Yukarı doğru çıkarak.
Dayı oradan geldik.
Aa, burada burada.
Dayı oradan geldik.
Burada burada gel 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 gel.
Evet.
O nasıl yapıyor onu öyle Marat?
Dedim ya ben sana shift kontrol. Öğretiyorum, dinlemiyorsunuz.
Dayı bir etrafı yoklayalım gitmeden önce. Bir C ile.
Tamamdır, ben bir yemek yiyeyim bari.
Creeper var.
Daha da aşağısı var değil mi? Ya bu katmanda çıkar mı? Aa, bruh. Bu katmanda çıkar mı? Çıkmaz. Devam. Düşük ihtimal ama bir şeyler çıkar belki. Ova. Uçtum. Oo, buna dokunmayın bu arada. Ah, Jesus Christ. Duydunuz değil mi?
Dokunursak ne olur?
Aa, şu şey vardı ya. Aa, ha ya, yakınlaşsanıza.
Gelsinize be.
<laughs> Yok yok ettin değil mi?
Evet.
Tamam bak diyorum, bu şey yumurta gibi bir şey, içinden 1 milyar tane şey çıkıyor. Canavar çıkıyor. Bizi keserler bayağı. Lootları var evet ama şu andaki durumumuzda yapamayız.
Tamam.
Şey yapmamız gerekiyor. Silah yapmamız gerekiyor ki silahlar yok burada yani. Oh, burası iyi. Aşağı inilir gibi. Aa, aşağı inişi bulduk.
Ah ah ah.
Gerizekalı. Yazık kafana.
Aynen. Oo.
Lavın akışını durduracaktım. Yanıyorum. Yanıyorum.
E, mal ya. Orada şey var bu arada. Redstone meşalesi var.
Herobrine.
Aynen öyle. Merak ediyorum.
Bence bize yardım etmek için orada.
Aynen aynen. <laughs> Sadece
Benim yavrum.
Bize rehberlik yapıyor. Yol göstericilik yapıyor.
şaka maka daşa geçmiyorum, bir anda Ece'nin sesinden korktum. <laughs> Ay acıdı.
Ananı. At.
Oo şiş. Nesin sen?
Siz halledersiniz ya.
Yapma abi. Yapma abi. Vurma abi. Of ya. Öldü. Tamam, orada da aşağı giden yerler var. Kötü sesler geldi. Yarım kalbim kaldı. Oo.
Cave Dweller mı?
Elmasları bulduk dayı.
Cave Dweller, Cave Dweller.
Çıkıyorum.
Kaçın. Kaçın, Cave Dweller var. Lan arkanızda IQ. Arkanızda. Kaçın. Kaçın. Çabuk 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 çabuk. Jesus.
Jesus, Jesus Christ.
Ne kadar çok Jesus dedim ben de ya. Alır mısın şunu?
Tamam.
Keep inventory açsak mı ya? Gel. Keep inventory açalım, ölelim.
Hayır hayır. Yok yok. Olmaz.
Hadi artık çıkalım.
Çıkalım mı? Elma, ha doğru, elmas buldunuz değil mi?
Doğru.
5 tane.
5 tane kebabı.
Evet, 5.
Başka bir şey yok mu? Yok gibi. Şu anda ölmemek için çıkmak gerekiyor bence de. Yoksa bir şekilde öleceğiz artık. Dümdüz yukarı çıkmak daha mantıklı.
Dayı.
Ne?
Şimdi filmin bu sahnesinde ekipten bir tane karakter hain çıkar ve elmasları alıp bazı kara borsacıları satar. Şimdi bu sahnede şöyle olacak Marat. Ben sana diyeceğim ki git arkamızı kolla. Şimdi sen mal gibi arkaya gidiyorsun.
Ha.
Tamam mı? Ben de elmasları çalacağım.
Ha. Tamam.
Sen bu çocuğusun yani.
Aynen. Bak tam üstüne bastım.
<laughs>
Oh. Oğlum bir elmasın dibinden 150 kere geçmişiz lan. <laughs> 3 tane hem de.
Burada elmas var.
Abi çıkalım o zaman hadi. Hadi.
Tamam, yukarı doğru. Yeter artık, ışınlanma kullanmıyor.
Zombi çok, yaratık bol, elmas yarrağım var.
Bol elmas kılı. <laughs> Olmadı öyle.
Fark etmez bana yaratık.
<laughs>
Hepinizi
Lan bu nerede? Lan peki. O- Sen neredesin? Ha, burada mısın? Adam radarlardan çıktı. Çalışın. <laughs> O büyük maden.
Zenci!
Sizsiniz zenci. <laughs> Koskocaman bir maden var.
Arkanı sakın bakma. Koray.
Hepimiz körlük aldık. Ha, duyuyorsunuz.
Kör oldum.
Duyuyorsunuz değil mi? Hiç kimse bir şey kırmıyor.
Kör oldum.
Değil mi?
Kör oldum. Neredesiniz?
Oğlum mal mısın? Yukarı gel. Çabuk ol. Kardeş. İnsanlık tarihinde böyle göt görülmedi. Nereye lan?
Oo amcaoğlu ne haber? Seni ölüme terk ettim kusura bakma. Beni affedebilecek misin?
Sen piç insansın var ya. <laughs> Yeah. Dışarıda kaldım.
Kardeşim. Aha geldi.
Ağabeyim.
Arkamızda.
Koray ya ayrı yerden çıkar mısın? Dibime girme.
Paylaşmak güzeldir.
Va-
Komik.
Merhaba.
Dostlar harika haberlerim var.
Ne oldu?
Kazmam kırıldı.
Ne?
Oh, merhaba.
Ananı s**eyim.
Demiştim ben size. Lazım mı değil mi? Hayır dediniz. Allah Allah.
Şaka. Bir şeyim var. Bu var.
Aslında evet ya, böyle yapalım. Sıra sıra böyle. Ben de yere bakayım kaçıncı katmandayız? 22. 60'a kadar çıkmamız lazım en azından. Sağ ol.
<laughs>
GG. <laughs> Göt oldu.
Ya abi.
<laughs> Göt oldu.
<laughs>
Ya da yapmayacaktın işte. Oo,
Tamam güldük eğlendik, hadi artık çıkalım.
çıkmaya çalışıyoruz zaten.
Ben ne yapıyorum? Ananı sikeyim.
Basın yukarı.
Boğuluruz kanka boğuluruz.
Aa, ben bir de bayağı hızlı gidiyordum nedense az önce. Kapı var mı birinizde? Kapı olsaydı iyiydi ya.
Bende var.
Yapak o zaman.
En sarışınlar bende var.
Ne diyorsun?
Keko musun kanka sen?
<laughs> Olmadı öyle.
Yani Anadolu'da edinmiş kötü alışkanlıklar işte. Marat meslek lisesindeki davasına ihanet etti.
Nerede bu? Ha.
Dava derken şu. Marat arkadaşımız meslek lisesindeki davasına ihanet etti ve Anadolu Lisesi'ne geçti.
Kısacası meslek lisesinden ayrıldım. Oo, çıkışı buldum. Aba.
Özgürüz.
Sonunda.
Özgürüz.
Ah, oh. Burası gerçekten gerekeceğini hiç düşünmemiştim. Neyse bari ulaşalım da ben çıkayım ya.
Buraya kadar mıydı?
The time has come. Aynen.
Bu çocuğu.
Sanırım ben de LoL geçeceğim buradan.
Aa, beraber geçelim.
Olur.
Elemental'dan ses girelim, oradan LOL gireriz.
<laughs> Olur.
<laughs>
Allah Allah, birilerine sorduğumda birileri hayır demişti.
Şey. Hmm.
Olur. O ile başlıyor.
O. Kim demiş lan?
R ile bitiyor.
O. Ha.
O. O ev.
Olur.
Overwatch mı?
Hayır lan. Alaka. <laughs> Ne bu? Hadi öyle.
Tamamdır.
Oh. Evet. Zor bir günlerdi. Zor bir günlerdi.
Evet. Şimdi anı olması için fotoğraf çekelim.
Mantıklı.
Selfie.
Şey. Uçan Erdem var ya, Uçan Erdoğan. O geldi aklıma.
Ha, aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Çaylar. Neyse.
Ay anlamı.
Hadi fotoğrafı çekelim.
Hadi abicim.
Oha.
Gel abicim.
Suriyeli pozu abi. Suriyeli pozu.
Allah Suriye Başar ya Başar ya Başar.
Neyse. Çıkış yapalım bari.
Kesinlikle yapmayalım.
Bu video bu kadardı arkadaşlar.
Videoda mıydık amına koyayım?
Evet bu arada yani 2 saat boyunca videodaydın oğlum.
Ya.
Ne düşünüyorsun yani sence? Ben bunu kaçırır mıyım? <laughs>
Amına koyayım.
Neyse. Şimdi doğru şekilde yapayım bari şu çıkışı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bre.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.